Sevgili yarışseverler, yedi Mart Perşembe İzmir İdman Pisti görüntüleriyle karşınızdayız. Bir numaralı Son Sevim Savaş Erduman'la üç Mart sabahı bin iki yüzünü bir on dokuz buçuk, binini bir sıfır altı, dört yüz yirmi altılık bir iş yaptı. iki numaralı Thunder Jest Enes Üstün'le üç Mart sabahı binini bir sıfır beş buçuk, dört yüzünü yirmi altı nokta üçlük bir iş yaptı. üç numaralı Beyond the Sea Hüseyin Şimşek'le üç Mart sabahı binini bir sıfır beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. dört numaralı She is the Show Yusuf Bulut'la çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş buçukluk bir galop yaptı bu safkan. beş numaralı Dubai Express Gökhan İrem Bodur'la çalıştı. üç Mart sabahı binini bir buçuk nokta yedi, dört yüzünü yirmi beş nokta sekizlik bir galop yaptı. altı numaralı Santorini Girl Gökhan Kalın'la bir Mart sabahı altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş buçukluk bir galop yaptı. yedi numaralı Queen of Street Bursa'da çalıştı. Özal Gökçe ile bir Mart sabahı bin iki yüzü bir on yedi nokta iki, binini bir sıfır üç nokta dört, dört yüz yirmi dört nokta sekizlik bir galop yaptı. sekiz numaralı My Girl Liza içteki safkandı, dıştaysa Aspiragos vardı. My Girl Liza İzmir'de binini bir sıfır altı nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta üçlük bir galop yaptı. iki numaralı Gürkan Bey Müslüm Baydan'la altı Mart sabahı dört yüz otuzluk bir sprint gerçekleştirdi. üç numaralı Attargah Mertcan Akın'la üç Mart sabahı binini bir sıfır dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı. dört numaralı Rüzgar Gold Necati Darçın'la yirmi dokuz Şubat sabahı altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi sekizlik bir galop yaptı.
beş numaralı Umutay Cuma Akkılıç'la üç Mart sabahı sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta yedilik bir iş yaptı. yedi numaralı Ak Beyaz Bal Cuma Akkılıç'la altı Mart sabahı İzmir'de Kenter'le bu yarışa hazırlandı. on numaralı Tılsım Enes Üstün'le altı Mart sabahı Kenter yaptı. on bir numaralı Voda bu koşuya altı Mart sabahı yaptığı Kenter'le hazırlandı. bir numaralı Altın Üzüm Hüseyin Şimşek'le üç Mart sabahı sekiz yüz elli yedi, dört yüz yirmi yedi nokta yedilik bir galop yaptı. iki numaralı Dirlik Gökhan Kalın'la bu koşuyu altı Mart sabahı yaptığı Kenter'le hazırlandı. üç numaralı Canım Babam Gökhan Kalın'la altı Mart sabahı İzmir'de Kenter yaptı. beş numaralı Yankı Alp Bahtiyar Yanık'la üç Mart sabahı binini bir on iki nokta üç, dört yüz yirmi dokuz nokta sekizlik bir iş gerçekleştirdi. altı numaralı Doğan Kaan Necati Kulak'la İzmir'de üç Mart sabahı sekiz yüz elli dokuz, dört yüz yirmi dokuz nokta dörtlük bir galop yaptı. yedi numaralı Abher Seyhan Demir'le üç Mart sabahı altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz yirmi dokuzluk bir galop yaptı. bir numaralı Demir Nihat Özgür Biçer'le İzmir'de üç Mart sabahı Kenter'le bu koşuya hazırlandı. beş numaralı Şifne Efes'i Bahtiyar Yanık'la İzmir'de beş Mart sabahı altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedilik bir galop yaptı. sekiz numaralı Ilıç Esintisi Halil Yolaçıcı ile üç Mart sabahı sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüz yirmi sekiz buçukluk bir galop yaptı.
bir numaralı Cheeky Girl Enes Üstün'le altı Mart sabahı Kenter'le bu koşudaki son hazırlığını tamamladı. iki numaralı Sea of Reality Alaaddin Sağlam'la İzmir'de altı Mart sabahı Kenter yaptı. üç numaralı Balmumu Enes Üstün'le üç Mart sabahı sekiz yüz elli bir buçuk dört yüz yirmi beş nokta ikilik bir galop yaptı. beş numaralı Jesko Erdi Gökçe ile çalıştı. bin dört yüzünü bir otuz buçuk, binini bir sıfır dört buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta sekizlik bir iş yaptı Jesko. altı numaralı Skylark Cuma Akkılıç'la çalıştı. altı yüzü otuz sekiz nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta altılık bir galop yaptı. yedi numaralı Hızlı Emoş Hüseyin Akyol'la çalıştı. Binini bir sıfır beş nokta dört, dört yüzünü yirmi beş nokta dört yaptı. bir numaralı Pınar Ağası Çetin Ok'la Bursa'da çalıştı. Öndeki safkandı Pınar Ağası, geride ise Behram Kale vardı. üç Mart sabahı altı yüzünü kırk dört buçuk, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptı Pınar Ağası. beş numaralı Büyük Ejder Hüseyin Şimşek'le çalıştı. sekiz yüzünü elli yedi nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı. yedi numaralı Kaya Alp Bey Bursa'da çalıştı. Kadir Tokaçoğlu'yla bin iki yüzünü bir yirmi dokuz, binini bir on üç nokta üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altılık bir galop yaptı. dokuz numaralı Oğlum Han Sinan Akşın'la İzmir'de üç Mart sabahı binini bir on üç buçuk, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. on numaralı Raşit Baba Halil Yolaçıcı ile İzmir'de beş Mart sabahı altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk yaptı. Değerli izleyenler, İzmir'de yedi Mart Perşembe günü koşulacak altı koşuda start alan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz. Hepinize mutlu günler diliyorum.